Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istigrakı tek bir nefha olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar neler andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bir müselsel yat. Zalamın sinesinden fışkıran memdut bir feryat. O müstarak, o durgun vecdinahak öyle coşturdu ki vadiden yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevca meştemlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti. Güya suri mahşerdi. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin, hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şahit ruhi serbazın. Ufuklar, budi mutlaklar mahkumu pervazın. Değil bir kayda sığmazsın kanatlandın mı ebada. Hayatın en muhayyel gayedir. Ahrara, dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir ümmen hürüşandır? Hayır, matem senin hakkın değil. Matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok. Hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanumansız serseriyim. Öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkım ben vefasız, kansız evladı. Seraba, garba çiğnettim de çıktım hak ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim her cümerç oldu. Salahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şefkatli bir mazi serap olsun. O kudretler, o satvetler harap olsun, turab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden yıldırım hanın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne ebettir ki vahdetgahı dinin devrilip taş taş. Sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam haremgahında namahrem. Benim hakkım. Sus ey bülbül. Senin hakkın. Değil matem.